Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Hafta sonu sizlerle birlikteyiz. Hafta kapanışları geldi. Bununla ilgili olarak hemen sizlerle birlikte altın ve doları incelemeye başlayalım. Öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir önceki videomuzda e, yapılan çalışmaların altına yorumlara özellikle bizim e, resmimizle başka bir hesaba ait bizmişiz gibi bir WhatsApp numarası paylaşılmış. Kesinlikle ciddiye almayın arkadaşlar. Biz hiç kimseye bir WhatsApp grubu veya bir Telegram grubu hazırlayıp da e, bilgi paylaşımı ücret karşılığında yapmıyoruz. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Çok dikkatli olmanızı rica ediyorum sizlerden. E, hemen hiç vakit kaybetmeden bu bilgilendirmeyi verdikten sonra işlemlerimize başlayalım. Şimdi ons altın tarafında önce bir kısa vadede incelemek istiyorum. Sonrasında kademeli olarak günlük, haftalık ve aylık şeklinde inceleyeceğiz. Çünkü önemli birkaç husus var, özellikle altın ve dolar yatırımcıları için. Bakın şöyle bir şey vardı. bin yedi yüz seksen seviyesine kadar bir gerileme vardı. Biz hemen hemen bin yedi yüz seksen iki seviyesine kadar bir gerilemeye şahit olduk. Sonrasında bant aralığımız bin yedi yüz seksen ve bin yedi yüz doksan beş olduğu için güzel bin yedi yüz doksan altı seviyelerine kadar geldi. Yatırımcı için önem arz ediyor. Biz bakın bu düzenli olan arkadaşlarımız var videolarımızı izleyen. Bu çekmiş olduğumuz çizginin bakın üzerinde kalmaya çalışması lazım ki tekrardan bir toparlanma gelsin ve kademeli olarak artışlara başlaması gerekiyor arkadaşlar. Üzerinde kalması durumunda dediğim gibi yükselişler kademeli olarak aslında harekete geçecektir. Kesinlikle panik ve stres olunmaması gerekiyor. Güzel bir yerde kapanış olduğunu görmekteyiz. Şimdi tamam, bunları bir kenara bırakalım. Bizim için şöyle bir günlükte incelememiz gerekiyor. Günlükte şöyle bir şey yapmam lazım. Bir genel trende bakılması lazım. Bakın günlükte genel trendimiz pozitif. Bunu dikkate alın lütfen. Aynı şekilde bakın tekrar ediyorum. Haftalıkta da bakın hafta kapanışları da geldi. Haftalıkta da genel trendimiz pozitif. Sadece haftalıkta bakın burada bazı değerlerimiz var. Bu değerlere yakından takip etmemiz gerekiyor. Örneğin bin yedi yüz elli iki seviyesinin kırılması durumunda geri çekilmelerde en dip seviyenin bin altı yüz yetmiş altı olduğunu, bu seviyenin de altında gelen bir kapanış bize bin altı yüz yirmi beşli seviyelere kadar sürükleyeceğini. Tabi bunlar ilerleyen zamanlarda bir e, ağır bir şekilde darbe yemesi durumunda karşımıza çıkması gereken bazı rakamsal değerler, ihtimaller, öyle söyleyelim. Yani bunlar bizim B planımız arkadaşlar, öyle söyleyelim. Şimdi devam ediyorum ama e, genel trende baktığınız için de görmüş olduğunuz gibi sürecin pozitif ve aylıkta şöyle bir inceleyelim.
Aylıkta da aynı şekilde gördüğünüz gibi genel trendimiz pozitif. Bakın geri çekilmeler, lütfen bunu özellikle uzun vadedeki arkadaşlarım için söylüyorum. Bazen kafanız karışıyor çünkü geri çekilme durumunda. Bakın tepe seviyesinden itibaren meydana gelen bir dojinin kendisinden sonra gelen mum çubuğunun rengine bakıldığında geri çekilmeler gayet normal. Bakın fiyat destek bölgelerinden burada olduğu gibi aynı şekilde buralara kadar bir geri çekilme, yani bin beş yüz seviyelere bile geri gelse panik olmanıza gerek yok. Çünkü sonrasında tekrardan bir toparlanma ile yoluna devam edeceğini düşünmemiz gerekiyor. O yüzden diyoruz hani hiç kısa vadede yatırım yapmayın. Çünkü kısa vadede bir sürü tuzaklar var arkadaşlar. Tamam mı? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki gram altında bakın sekiz yüz bir sekiz yüzlü seviyelerde kapattık. Belki başka e, güncelleme gelmemiş olabilir. Fiyatlar farklı gösterilebilir. Ama biz şu anki kurdan şöyle takip edelim. Gram altında sadece size aylık grafikte bakın aylık grafikte şöyle bir şey yapalım. Şurada bir tane mum çubuğumuz var. Görüyorsunuz değil mi? Uzun bacaklı doji. Kendisinden sonra gelen bu mum gövdesine dikkat etmemiz lazım. Yeşil gelmesi durumunda yatırımcılar için mükemmel derecede güzel sonuçların sinyalini verebilir. Kendisinden sonra gelen mum hareketi bizim için çok önemli. Biz sadece teknik analizci gözüyle bakmamız gerekiyor olaya ve bu gözle bakan olaya arkadaşlarımız için ise bunu yakından takip etmelerini istiyoruz kıymetli dostlar. Tamam mı? Ocak ayında kapanış bizim için çok önemli. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde bunları bir şimdi kısa vadeye geçiş yapalım. Bakın bizim sekiz yüzlü seviyelere kadar bir beklentimiz vardı. Önemli olan sekiz yüzün üzerinde böyle çoklu kapanışın gelmesi kısa vadede, kısa aralıklarda öyle söyleyelim. Bu kapanışlar kademeli olarak bizlere pozitif yansıyacaktır. Özellikle şu bölgeyi bir dikkate alırsanız, bakın şu aşağıdaki V'yi dikkate almayalım. Bakın burada bir tane küçük çanağımız var. Sonrasında bakın burada bir tane daha kulp, sonra bir tane daha küçük. Aslında sim formasyonu da diyebiliriz buna. Kırılımların gelmesi durumunda ekranda görmüş olduğunuz gibi zaten şöyle basit bir teknik uygulayarak tepe seviyesini tespit edebilirsiniz. sekiz yüz elli dört, sekiz yüz elli beşli seviyelere kadar. Önemli olan sekiz yüzün üzerinde kapanışların gelmesi. Biliyorum sıkıştı. Bakın burada sıkışmışlık canınızı sıkabilir ama bundan da e, kendimize bir olumlu taraf çıkartabiliriz. Neden diyeceksiniz? Sıkışmışlıklarda genelde bir patlama olur. Özellikle yukarı yönde kapanış gelmesi durumunda bunlar da yatırımcıların lehinedir arkadaşlar. Bunları unutmayın. Biliyorum kolay değil. Biraz beklemeniz lazım ama yine de sabırlı bir şekilde yolumuza devam etmek zorundayız. Aksi takdirde zararla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sonra şikayetler başlıyor. Lütfen siz o şikayet eden tarafta olmayın arkadaşlar. Yatırım yaparken her ikisini de göze almamız gerekiyor. Kar da olacak, zarar da. Yani tek başına kar olmaz. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi geçelim dolara. Dolar incelemesini de hızlı bir şekilde yapalım. Dolarda bakın tamam, beklentiler yavaş yavaş oluşuyor. Şurada bir bakalım. He, buranın derinliğiymiş. Bir saniye. Şimdi bunun şöyle kırılım burada olmuş. Pullback'i bir kaldıralım artık, bununla işimiz kalmadı. Bakın buradaki uygulamaya dikkat edin. Sizler de çalışmalarınızda bir saniye aynısını yapmaya çalışın. Evet. Şimdi biraz yaklaşalım. Burada dikkatli bir şekilde izlemenizi isteyeceğim. Bakın kanalımızın şöyle tepe seviyelerini belirledik. En yüksekten en aşağıya. Ne yaptık? İlk etapta kanalımızın yarısına odaklandık. Zaten fiyat kırılımdan sonra bakın çok net bir şekilde burada teknik size çok güzel yardım ediyor. Kanalın yarısı olan on üç seksen dokuz seviyesine kadar gelmiş. Sadece burada bir tane mum formasyonu var. Bakın teknikle ilgilenen arkadaşlarımızın dikkatini kesinlikle çeksin. Yatırımcı arkadaşlarımız da öğrenmeye çalışsınlar. Bakın buradaki meydana gelen oluşum bir geri çekilmenin sinyali. Değil mi? Net bir şekilde sakın çekiçle karıştırmayın. Asılı adam çünkü tepe seviyelerinde, direnç seviyelerinde meydana geldiği için kendisinden sonra gelen mum hareketiyle zaten görüyorsunuz geri çekilmeler gözlemlenmiş. Peki hocam sonra ne olabilir? Bakın devam ediyorum. Kop, kopmayın buradan. Bakın burada da aynı şekilde alt kanalımızın yarısını oluşturduk. Fiyat zaten oranın altında iğne atmış, sonrasında toparlanmış. Peki hocam oldu da fiyat buradan kırıldı. Kırılması durumunda on dört sıfır beş ve maksimum şöyle yukarı çıkalım. on dört yirmi iki seviyelerine kadar artışlar gözlemlenebilir. Yani kademe kademe artışlar gram altın tarafında sekiz yüzün üzerinde kapanışların gelme ihtimali var. Buna da dikkat etmek zorundayız kıymetli dostlar. Lütfen kafanız karışmasın. Panik, stres olmayın.
Her seferinde dile getiriyorum. Ben de artık bazen yoruluyorum bazı şeyleri sürekli tekrar tekrar etmekten. Beni de lütfen anlayışla karşılayın. Buradaki yapılan çalışmalar, bakın, teknik incelemeler doğrultusunda kesin bir bilgi yok. Sadece önümüzü net bir şekilde görmek adına sizlere yardımcı oluyorum. Başka hiçbir niyetimiz yok. Bunu zaten beni tanıyan arkadaşlarımız bileceklerdir. Sizden ricam sadece kimseye bu piyasada güvenmemeniz. Çünkü size anlatacaklarımı aslında bazen belki yeri geldiğinde e, insanların başına gelen olayları anlatmak istiyorum ama biraz da çekiniyorum aslında. E, biz de sıkıntı yaşayabiliriz diye. E, çok dikkat etmeniz gerekiyor. O kadar art niyetli insanlar var ki yani bir anda neye uğradığınızı şaşırabilirsiniz. Dikkatsiz bir şekilde yolunuza ilerlerseniz. Elinizdeki, ben her zaman söylüyorum, emtiaya sahip çıkın ve şunu da belirteyim. Lütfen yorumlarda hocam benim şu miktar kadar altınım var, şu miktar kadar dolarım var gibi kelimeleri kullanmayın arkadaşlar. Çünkü bizi her türlü insan dinliyor. Dolandırıcısı da dinliyor, öğretmeni de dinliyor, avukatı da dinliyor, işte sahtekarı da dinliyor, çeşit çeşit. Yani bu piyasada öyle bir şey var ki, yani bunları anlatmak istemiyorum ama yani dinliyorlar. Gerçekten dinliyorlar ve tuzağa düşürmeye çalışıyorlar insanları. Lütfen tekrar ediyorum, bize yapmış olduğumuz videoların altına elinizdeki değerli, artık döviz olur, altın olur, onların miktarını söylemeyin açık alanda. Özelden mail gönderebilirsiniz. Bizimle Twitter'dan konuşabilirsiniz ama halka açık yerde lütfen tekrar ediyorum belirtmeyin, belirtmeyin. Çünkü başınız yanabilir değerli dostlar. Evet, genel bir inceleme yaptık. Lafı çok uzatmayalım. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.